Yavrum canım benim bir tane kızım!
Babaanneciğim!
Dur bakayım dur! Ah kız görmeyeli ne olmuşsun sen böyle fıstık mübarek fıstık! Aman maşallah deyin, nazar değmesin büyük hanımcığım! Tü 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 maşallah! Dilini eşek arısı soksun inşallah! Elem terefiş, kem gözlere şiş!
Hoş geldiniz küçük hanım!
Çok sevindim geldiğinize.
Dünyalar benim oldu namussuzum! Yemeklerimi özledin mi?
Odanızı pırıl pırıl yaptım.
Hadi hadi, kesin gevezeliği! Ha, kızıcığım yorgun, önce dinlensin biraz. Hadi gel canım, gel nanacığım benim! O babaannesinin gülünü. Tevekkeli değil, sabahtan beri sağ gözüm pır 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 oynayıp duruyordu.
Biliyor musun, okul 2 gün sonra tatil. Ama ben hasretine dayanamadım, kaçtım.
Ah, iyi ettin, oh iyi ettin! Sen nereye?
İçeri!
Elindekileri bırak, defol! Dingo'nun ahırı mı zannettin burasını? İçeride ne işin var senin?
Ama ben onunla, yani beraber... Ne? Arkadaşıyım!
Güleyim de korkma! Ulan sen kendini ne zannediyorsun ha? Şu haline bak! Kafi köpeğine benziyorsun! Senin gibi sokak serserileriyle arkadaşlık etmez o! Hadi bakayım, hadi, hadi ver şu elindekini de defol! Defol diyorum sana!
Dur be! Ne istiyorsun?
Hadi, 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 çek arabanı çek!
Dursana yahu!
Hadi defol!
Dur dedim sana!
Defol ulan, defol!
Ben onun arkadaşıyım!
Defol!
Arkadaşıyım! Aa! Aman Allah'ım, o nerede?
Aa! O kim?
Ömer!
Ömer de kim?
Ah, sahi, kim olduğunu bilmiyorsun Ömer'in. Dinle babaanne, ne olur kızma.
Ne istiyorsun?
İçeri gireceğim.
Ulan sen ne aşağılık, ne yüzsüz herifsin be, defol git buradan!
Ama ben...
Bir kelime daha söylersen ağzını cart diye kulaklarına kadar yırtarım!
Yırtarsın.
O sıska bacaklarını çöp gibi kırarım!
Kırarsın.
Alay mı ediyorsun benimle be?
Yo!
Ay şimdi oynatacağım, kene gibi yapıştım be!
Ömer! Ah Ömerciğim! Ah şekerim, çok affedersin, kargaşalıkta unuttum seni. Gel, gel canım, hadi. İşte babaanne, Ömer bu. Hadi koş öp elini.
İstemez istemez, el öpenleri çok olsun!
Çok şeker şey değil mi?
Şeker mi? Ben kirden pislikten başka bir şey göremiyorum. Ay!
Kiri temizlemek kolay. Bir yıkanıp temizlensin ne güzel bir çocuk çıkacak ortaya, gör bak.
Aman güzelliği yerinde kalsın! Benden ırak, cehenneme direkt!
Yani istemiyor musun?
Tövbeler tövbesi! Kötü kötü konuşturup günaha sokma beni! Haza mikrop yuvası bu! Doğru! Nereden geldiyse oraya gitsin! Hay ağzınızı öpeyim!
Babaanne, durumunu anlattım size. Kimsesiz zavallı bir çocuk ama cin gibi zeki. Ne iş verirseniz yapar.
Hayır!
Sokaklardan kurtulsun, bir yuvası olsun.
Bırak, boşu boşuna yalvarma. İstese de kalmam burada artık. Babaannem dedin, iyi yürekli dedin, göklere çıkardın, biz de inandık, takıldık peşine geldik. Ben pisim, kimsesiz bir sokak çocuğuyum ama yüzsüz değilim. Onun gibi hain, kötü kalpli bir kadının evinde kalamam.
Ne dedin, ne dedin?
Hain, kötü kalpli dedim, ne olacak? Bulmuşsun koskoca evi, karnın tok, sırtın pek, benim gibilerinden ne anlarsın? 40 odalı evinde güle güle otur.
Durunuz! Burada kalacaksın, hiçbir yere gidemezsin! Ceylan, bu velet sana teslim. Önce banyoya sok, ıstakoz gibi haşla. Sonra da karnını doyurup yatır. Yarın münasip bir iş buluruz, çalışmaya başlar. Haydi Allah! Ama hanımım... İtiraz istemem o kadar! Gel bakalım piç kurusu! Yürü, yürü, hadi! Oldu mu?
Oldu babaanneciğim.
Sende de amma şey varmış ha!
Ne varmış bende?
Şey işte, içine 6 tane Ömer girer vallahi!
Beğenmiyorsan çıkar, buldun bunama, mendebur! Memelere bak, memelere, memelere!
Merhaba. Bütün arkadaşlarım şu anda anneleri ve babalarıyla kucaklaşıyorlar. Bense resminizle. Babaanne.
Bırak onu yerine.
Affet beni. Çok özlemiştim.
Özlemeye değmez o, sevgiye değmez.
Neden? Bunca yıl hakikati sakladın benden. Ama artık büyüdüm, güçlüyüm. Öğrenmek istiyorum. Neden terk etti beni annem? Neden hiç aramıyor?
Ana var yalın kat, ana var 40 kat derler. Seninki yalın kat bile değildi. Baban ölünce seni terk etti. Hepsi bu kadar.
Babaanne!
Beni üzmek istemiyorsan daha fazla ısrar etme.
Bunların hepsini ikiniz mi yiyeceksiniz?
Ayşe, yarın için bir şey düşündün mü? Ne yapmak istiyorsun kızım?
Bilmem. Hiçbir şey düşünmedim. Aa, denize gidelim ama hep beraber.
<laughs> Tamam. Duydunuz mu? Yarın hep beraber denize gidiyoruz. Ona göre akşamdan bütün hazırlıkları yapın, anladık mı?
Eyvah! Eyvah! Gene düdük geldi. Koşun! Çabuk olun!
Ay, ay, dur!
Amma sıkışık kadınsın be!
Ay, bayılacağım! Ay! Ay!
Hadi, hadi, hadi koşalım, çabuk!
Ah! 16 saniye, 5 salise, 7 milim! Bravo! Epey terakki var! Hazır mısınız? Hazırız! Dikkat!
Sola dön! İleri! Bir, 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 sol, sağ, bir!
Ömürsün vallahi babaanne.
Sus, bozuntuya verme!
Ah, şu güzelliğe bak! Doğrusu göğsüm iftiharla kabarıyor. Niçin seyretmiyorsun oğlunu?
Oğlumdan daha önemli meselelerle meşgulüm şu an. Düşünüyorum. Seçimler yaklaşıyor ve biz
Tamam, tamam, vazgeçtim. Rica ederim politikadan bahsetmeye başlama yine. Unutma, tatildeyiz.
Hey, çekil!
Murat! Oğlana bir şey oldu galiba, koş Murat!
Yara tehlikeli değil. Bir beyin sarsıntısı geçirmediyse tabii. Fakat çok kan kaybetmiş. Ameliyat esnasında kan vermek icap edecek.
Ben vermek isterim.
Ben de. Kan gruplarınız tutarsa mesele yok. Gelin benimle.